Tek adam yönetiminin istikrarı kuralsız, güvencesiz ve kölece çalışma koşullarının istikrarıdır. Günden güne artan iş cinayetleridir. Tek adam yönetiminin istikrarı enflasyonun altında ezilen işçilere reva gördüğü sefalet ücretleridir. Dar gelirliden aldığı vicdansız vergileri sermayeye teşvik olarak aktarmaktır. Çünkü tek adam iktidarı bir avuç yerli ve yabancı tekelin ve bütün kapitalistlerin çıkarlarına hizmet eden bir iktidardır. Bazı rakamları paylaşmak istiyorum sizlerle. yüz dokuz T L olan bir tansiyon ilacı yüz kırk bir nokta yedi T L'ye, insülin iğnesi beş yüz doksan iki T L'den yedi yüz yetmiş iki buçuk T L'ye, kanser tedavisinde kullanılan bir iğne otuz iki bin beş yüz on dört T L'den kırk iki bin dört yüz otuz T L'ye çıkarıldı. Tek adam iktidarı başta kronik ve yaşlı hastalar olmak üzere emekçi yurttaşlar için bir halk sağlığı sorunu haline gelmiştir. Halkımız en temel ihtiyaçlarını bile karşılayamaz hale geliyor. Faturalar, borçlar dağ gibi birikiyor. Peki ya Türkiye'nin büyük patronları, onların durumu ne? iki bin yirmi üç ek bütçesinde motorlu taşıtlar vergisi zamları ile toplanmak istenen tutar otuz iki milyar, beşli çeteye aktarılan para tam kırk milyar T L düzeyinde. Milli dayanışma için vergi artışı diyorlar. Kolin ve Limak başta olmak üzere tekelci sermaye gruplarının deprem harcamalarını vergiden düşürüyorlar. Ya da satışları, ihracat ve karları rekor kıran şirketlerin cebinden kuruş almaya cesaret edemiyorlar. Türkiye'nin dolar milyarderleri ve milyonerlerinden servet vergisi alıp işçilerin, emekçilerin çalışma ve yaşam koşullarını iyileştirmek için harcayacak Erdoğan'ın deyimiyle çapları da kalibreleri de yok.